Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Altay Khan. Age of Empires dörde gelecek olan, dört Kasım'da gelecek olan e, Dynasties of East isimli ek paket ile alakalı yeni gelen dört tane ulusumuz var. Bu uluslar varyant ulus. E, bu videoda da Tuğluk Hanedanlığı'nı inceleyeceğiz. E, iki tane hanedanı, iki tane yeni gelen varyant ulusu zaten incelemiştik. Bir tanesi Altınorda Hanlığı, diğeri ise Makedonya Hanedanlığı. YouTube kanalımızda bunları bulabilirsiniz. Tuğluk Hanedanlığı'ndan sonra bir sonraki e, ulusumuz Sengoku Daimyo isimli Japon varyant olacak. E, varyant dediğimiz zaman ana orijinal ulusun e, birazcık değişmiş hali oluyor. Genelde binalar ya da çizimler aynı, grafikler aynı, e, ses dosyaları aynı. E, yani işin birazcık kolayına kaçıyorlar. Diğer videolarda da bundan bahsetmiştim. Tuğluk Hanedanlığı arkadaşlar Delhi İmparator, Delhi Sultanlığı'nda, İmparatorluk muydu hatırlamıyorum. Delhi Sultanlığı'nda e, bir dönem Delhi'yi yönetmiş olan e, hanedanlık. E, Delhi Sultanlığı genel olarak hani Hindu ya da Pakistan, yani genel olarak Hindu olarak anılsa da e, yöneticileri bir Türk hanedanlığı. Yani e, yöneticiler Moğol Türk sentezinden gelmiş olan Türk aileler e, buradaki Hindistan'ı yönetmişler yıllar yıllar boyunca Delhi adı, altı, adı, adı altında. Genelde Delhi Türk Sultanlığı olarak da geçer. Ama e, gene Age of Empires dört camiasında ya da e, yabancı kaynaklarda çok fazla e, bunu bu ülkeyi Türklerle bağdaştırmazlar. Yani bize göre Türk e, hanedanlığı e, zaten Wikipedia'da ya da diğer kaynaklarda bakarsanız eğer bütün sultanların e, Türk kaynaklı, Türk kökenli olduğunu görürsünüz yani. Ama halk tabii ki Türk değil. Yani Güney halk çoğunluğu Hindu. E, Tuğluk Hanedanlığı zamanında da ülkenin e, şeyi buymuş arkadaşlar. Delhi İmparatorluğu'nun sınırları buymuş. Bunu da göstermek istedim sizlere. Evet, Tuğluk Hanedanlığı Doğu Hanedanlığı'nın genişlemesine, yani Dynasties of East genişlemesiyle birlikte varlığına yani gelmektedir. bin üç yüz yirmide e, iktidara gelen Giyasettin Tuğluk, e, önceki liderin başarısızlıklarının hanedanının sardığı iç isyanların ardından Delhi Sultanlığı'nda komşu valilere hızla kanun ve düzen sağladı. Soyluların, subayların güvenini kazan Tuğluk, vergileri hızla yeniden düzenledi, orduyu güçlendirdi, yolsuzluk yapan yetkilileri cezalandırdı. bin üç yüz yirmi beşteki ölümünden önce görkemli Tuğlakabat Kalesi'ni inşa etti. Bir bakalım şuna ya, neymiş bu, merak ettim. Bunu oyunda göreceğiz sanırım. Tuğlakabat Kalesi buymuş arkadaşlar. Yani Bizim şeylerin yanında bir cacık değil ama neyse. <laughs> Tuğluk Hanedanlığı tüm kaynaklar için mobil bir bırakma noktası sağlayan işçi filleriyle zaferin temellerini atıyor. Yani e, yani artık işçi fil var, kaynakları ona bırakıyor köylüler. Her Tuğlakabat Kalesi'nin inşasıyla benzersiz bonuslar aktif edilecek. Sultanın çağrısına cevap verecek bir vali atılacak. Yani her kaleye farklı bir yetki verilecek. Bu yetkiler farklı bonuslar verecek. Aynı şey gibi diyebiliriz belki de. E, Tapınak Şövalyelerindeki her çağda seçilen farklı komutanlar vardı ya. Gözüme de bir şey kaçtı herhalde, neyse. Kudretli Tuğlakabat Hanedanı'nın gerçek gücünü gösteren üç yeni fille korkutucu bir ordu kurun. <clears throat> Filleri çok sevmiyorum. Delhi'yi çok kullanmadım daha önce. Ee, yani oynadım ama çok oynamadım. Genelde filleri yenemiyoruz arkadaşlar. O tüfekli filler hele, yani mızraklı filleri öldürüyorsun da savaşçı filleri. Tüfekli filler ölmüyor yani. Hafife basmak lazım. Ona da ulaşabilirsen ulaş. Tuğluk Hanedanlığı'nı oynamak. İşçi filler ve köylüler arasında harika bir çalışma ilişkisi vardır. Tuğluk Hanedanlığı ekonomisi köylüler işçi fillere bırakıldığında kaynaklara eklenen bir bonusla başlar. Köylülerin yürüme mesafesi, yürüme süresi uzadıkça işçi filler yükü hafifletmek için serbestçe hareket edebilir. Yani git gel mi yapıyor? Bu nasıl olacak oyunda bilmiyorum gerçekten. Tuğluk Hanedanlığı çoğu teknolojide neredeyse anında araştırma süreleri ve daha yüksek bir fiyat sağlar. Hızlı araştırma yaparak akıncı filleriyle savunma hatlarını aşarak düşmanlarınızın bir adım önünde olun. Yani ana Delhi Sultanlığı'nda araştırma süresi bekliyorduk. Burada belki de anında parayla alabileceğiz. Camilerden şifacı fil üreterek cephe hattını güçlendirin. Bayağı fil yapacaklar. Nasıl Eyyubi'yi develerle donattılar. İki birimi aynı anda iyileştirin. Kuşatma atölyesinden mancınık filleriyle birden fazla düşman hattını parçalayın. Kilit noktalara Tuğlakabat kaleleri kurun. Ekonomi, askeriye ve dine özel bonuslar kazandıran valiler atayarak bölge kontrolünü sağlayın. Ya bunlar acaba çağ şeyi mi olacak? Göreceğiz. Evet arkadaşlar, işçi fillere geldik. Bakın. İşçi fil. Ya burada bak oduncu kesiyor. Burada et toplanıyor. Burada altın toplanıyor. Buradaki file bırak bırakıyorlar. Yani maden kampı falan atmıyorsunuz. Acaba seçenek olarak sunulacak mı? Yani tek seçenek bu mu kaynakları bırakmak için? Ya bir seçenek sunacaklar mı bize? Bunu merak ediyorum. Köylülerinizin diğer görevlere odaklanmaları için zaman ve kaynak tasarrufu sağlayan evrensel bir bırakma noktası görevi gören fil. Köylüler bırakıldığında bonus kaynak sağ, kaynaklar sağlanır. Türkçe çeviri kötü biraz. Çünkü Google çeviri kullanıyoruz. Akıncı fil arkadaşlar. Bu akıncı file hafif süvari demişler.
Yani bu küçük herhalde ve çok hızlı koşturuyor. Şey gibi. Süvari gibi bir şey. Canı arttırılmış düşmanları ezip geçme, alan hasarı verme ve yol boyunca tehditleri aşma yeteneğine sahip hafif yakın dövüş süvari birimi. Süvarinin yerini alır. Yani hafif atlı yok bunda. Bu şey var. Akıncı fil var. Enteresan. Yani karşıda da bir şey duramıyormuş. Yani mızraklılar da mı duramıyor? Ezip geçiyormuş her şeyi. Mancınık fil birden fazla düşmanı indirilebilecek yıkıcı bir mancınıkla donatılmış ağır kuşatma süvarisi Spinguard'ın yerini alır diyor. Yani bu bildiğimiz mangonel değil, hani Spinguard'dan bahsediyor mancınık derken. Bakayım. Balista. Balista ne demek? Balista aynen. Spingard. Burada çeviri mangoneli çevirdi. Bu da böyle bir şey arkadaşlar bakın. Yani Spinguard'ın yerine geçer diyor. Spingard basmıyorsun. Kuşatma atölyesinden fil basıyorsun. Çok her şeyi fil yerleştirmişler. Merak ettiğim noktalardan bir tanesi bu kale. E, Tuğlakabat kaleleri medeniyet genelinde ikramiyeleri denetlemek için valilere atayın. Tuğlakabat kaleleri savunmalarını ve silahlarını ölçeklendirmek ve atanan valinin gücünü arttırmak için benzersiz teknolojiler içerir diyor. Bakın burada detaylar var. Bak orak var. Şeyde görüyor musunuz bu kalede? Bak bu kalede orak var bayrak olarak. Burada bir dua eden insan ikonu var. Burada da atlı birim şeyi var bakın. Yani hepsi e, farklı bir bonus verecek. Her kalede farklı bir bonus açacağız herhalde. Öyle gözüküyor. Ajmer valisi Tuğlakabat Kalesi'nde bulunan altı validen biri. Bu vali nüfus alanı tüketmeyen ve kalelerin yakınında savunma yaparken daha etkili olan bir zırhlı amir savaşçılarını toplar. Yani şu e, vali atanıyor buna, tamam mı? Orada bakın detaylara inceleyebilirsiniz. Bak şeyciler şurada. Hemen şunlara da bakalım hızlıca. Bakın e, İmam fil burada. Spear'lar zaten Delhi Spear'ı. İşçi fil burada. Köylüler altın topluyor. E, bu tarafa geldiğimiz zaman Spingard e, filler. E, vali atandıktan sonra da bakın Ajmir savaşçısı mıydı? Amir, Amir savaşçısı bakın. Man at Arms gibi özel savaşçılar geliyor bakın. Unique. Unique özel savaşçılar geliyormuş. Enteresan. Yan hasar teknolojisi fil dişlerini ölümcül dikenlerle güçlendirerek hasar çıktılarını arttırın ve yoluna çıkan her şeyi felaket. Abi çok güçlü ya. Bence çok patlatacaklar bak. Bu zaten filler güçlüydü. Bakın fillere arkadaşlar şey eklemişler. Görüyor musunuz? Diken eklemişler. Yani zaten alan vuruyordu Delhi filleri. Şimdi daha beter vuracak yani bu filler. Çok işimiz var çok.
Şimdi arkadaşlar bu Dark Age oyunun başlangıcında gözüken şeyler. Yani ilgimi çeken şey şu e, şeyler bakın. Yakınlaştıracağım. Sarı koyunlar var bak, görüyor musun? Siyah. Düz koyunlar mı? Neye özel? Bilmiyorum. Göreceğiz. Ee, Tuğluk Hanedanlığı köylülerin kaynak toplamanına yardımcı olmak için çalışkan filler görevlendirerek karanlık çağı başlatır. Dark Age'e girer. İşçi filler serbestçe hareket edebilir. Gerektiğinde kaynakların kolayca yeniden atanmasını sağlar. Hanedanlık yaşlandıkça köylüler ve yani yaşlandıkça çağ atladıkça köylüler ve çalışan filler taş toplamaya ve Tuğlakabat kaleleriyle yeni valilerin temellerini atmaya başlar. Enteresan bir yapı geliyor gene. Feodal'de, feodale geçtiğimiz zaman bir Tuğlakabat kalesi inşa etmeye başlayın. Bu arada çağ, yani ikinci çağda kale kuruluyor şey gibi, e, tapınak şövalyeleri gibi. Bir Tuğlakabat kalesi inşa etmeye başlayın ve atayacağınız altı validen birini seçin. Valiler ekonomi, din, ordu ve daha fazla birçok alanda dört kademeye kadar bonus sunar. Tuğlakabat kaleleri, kalelerin yerini alır ve çağ kısıtlaması olmadan silah ve savunma sistemlerini ölçeklendirmenin benzersiz yollarına sahiptir. Ahır inşa et ve raider filleriyle düşmanları ezmeye başla. Bakın bunlar hafif atlı şeyler arkadaşlar. Hafif atlı filleri bunlar. Yani küçük boyut olarak baya küçük gördüğünüz gibi. Hayırlısı bakalım, gazamız mübarek olsun yani. Kale çağına geçtiğimiz zaman savunma simgesi kompleksiyle girildiğinde tüm kaleler benzersiz bonusların yeni bir boyut katan dördüncü bir vali hayırsever bonusunun kilidini açar. Yani çağ diyoruz. Ya şey gibi olacak ya, çok kale muhabbeti olacak yani. Çağ sistemi de belki kaleye geçecek. Bak, imamları görüyor musunuz? Fil imamları. Bir cami inşa edin. Binekli imam ile, imamlar ile aynı anda iki birimi iyileştirebilen şifacı filler üretmeye başlayın. Filleri yakın dövüşe girerken şifacı filler daha fazla hasar alır. Hmm. Ha, bir yandan zaten şey bu. E, yani hem ya kendine heal atıyor mu acaba? Ya bu filler savaşıyor. İmamlar yukarıdan heal atıyor. Ama bu filler kendini heal'lıyor mu acaba? Şifacı filler yakınlarda ne kadar çok piyade birim varsa o kadar fazla hasar alır diyor. Oo. Şifacı fillere ayrıca inanç kubbesi anıtı aracılığıyla bir çağ daha erken erişilebilir. Anladım. Dördüncü çağda vali sistemiyle etkileşime giren iki simgesel yapıdan biriyle imparatorluk çağına ilerleyin. Sultan Sarayı size anında maksimum dördüncü kademe bonusuyla seçtiğiniz bir vali kazandırır. Şey gibi herhalde, Osmanlı'nın e, şeyi gibi olacak herhalde.
Vali sayısına bağlı olarak size zaman içinde kaynaklar sağlar. Korkunç fillerden oluşan bir ordu kurun. Düşmanlarınızın önünde kalmak için neredeyse anında araştırma sürelerinizi kullanmaya devam edin. Yani Delhi'de bekletiyordu biliyorsunuz. Ama Tuğluk Hanedanlığı'nda parayla anında upgrade satın alınacak herhalde. İncelediğiniz zaman farmlar var. Bu çağ binası aynı, inanç kubbesi aynı. Her şey aynı. Şu çağ binası farklı sanırım. Ee, ve Tuğlukabat Kalesi var. Enteresan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Tuğluk Hanedanlığı'nı da inceledik. Ne var ne yok gördük. Biz son e, videomuz Sengoku Daimyo olacak. Bir sonraki videoda görüşelim diyelim. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi bekliyoruz efendim. Saygılar. Kendinize iyi bakın. Canlı yayınlarımıza da bekleriz. Hoşça kalın.